Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ee, iyi günler dilerim. Size bahsetmiştim bunu, çok uygun tıraş makinesi olarak Migros, Migros'ta bulunan bu tıraş makinesini alacağımı söylemiştim size. APRİLLA elli elli serisi. Ee, çok güzel bir tıraş makinesi. Birinci kalite, çok iyi. Size söylemiştim arkadaşlar, bu çok iyi bir tıraş makinesi diye. Ben kendim bir kuaför olarak kuaför kullanım için aldım bu tıraş makinesini. Şöyle görüyorsunuz, bu Migros videosunda bahsetmiştim size. Yani benim tecrübelerime güvenin. Ee, çok ben makinelerden çok iyi anlarım. Size söylemiştim bir videomda, ben e, bu makineyi alacağımı söylemiştim o Migros videomda. APRİLLA elli elli çok çok iyi bir makine. Güçlü, gayet iyi. Ortalama üç üç buçuk saattir şarjdaydı makine. Ee, tarakları oldukça mevcut. Bütün taraklarını koymuşlar. İçinde tarakları kullanışlı, iyi. Ee, bir numara, iki numara, şu an e, dişinde olan üç numarası var. dört numara, beş numara ve e, en son altı numarası var. altı numarası ortalama iki santime yakın bir saç bırakıyor. Çok çok iyi. Tarakları kullanışlı. Kalitesi çok iyi. Tarak kalitesi güzel, gayet iyi. Hoş. Ee, içinde şarjıyla geliyor. U S B şarjı. Soket hariç geliyor. Şu gördüğünüz soket hariç geliyor. Soketi bende vardı. Ben kendim şey yaptım. <clears throat> Kullanımı güzel. Ee, makinenin kalitesi gayet iyi. Ön dişleri, diş sıfırı çok çok iyi. Size söyleyebilirim ki diş sıfırı sıf, yani bayağı bir sıfır. Sakal tıraş için de çok uygun. Metal. Aksamı çok güzel. Çalışma aksamı çok güçlü. Makine gayet güçlü. Ee, çok çok iyi. Yani şarj tutumu çok güzel makinenin. Bütün özellikleri çok çok iyi. Şöyle sizin için hiç taramadığım bir saç. Hiç taramadan şöyle alma gücünü göstereyim size arkadaşlar. Saçın, yani makinenin ne kadar güçlü. Bu saçı da hiç taramadım abinin saçını. O şekilde kesiyorum. Şu an üç numarasıyla. Şöyle görün ne kadar güçlü. Tek seferde tek seferde kesiyorum yani hiç şeysiz. Makinenin kullanımı çok iyi. Gücü çok üst düzey. Şu şekilde. Çok üst düzey makine. üç numarayla gayet iyi.
Yani ortalama bir buçuk iki dakikada ben bu abinin de üstlerini biraz daha büyük numarayla alacağım. Çok çok hızlı makine, güçlü. Görüyorsunuz yirmi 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 beş saniye gibi zamanda yanları aldım. Yani binlerce lira verip de bir makine almanıza gerek yok. Size bu makineyi tanıtmıştım. APRİLLA elli elli. Fiyat da çok çok uygun. altı yüz altmış dokuz T L gibi fiyat ödedim makineyi almak için. Ee, çok başarılı makine. Ben makineden çok iyi anlarım. Size bu makineyi tanıtmıştım. O Migros videom vardı. Çok uygun. Çok kaliteli bir makine olarak e, bu makineyi tanıtmıştım size. Çok iyi olduğunu da söylemiştim hatta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok çok da iyi makine. Hatta bir diğer tarağını da takayım. Bir saniye sizi bekleterek arkadaşlar. Bir üst tarağını da takayım. beş numarasını takayım. Bir de öyle bakalım. Evet, şu şekilde. <clears throat> Üstleri alacağım. beş, beş numarayla. Şöyle görüyorsunuz. Yani makine çok iyi. Çok üst düzey. Güçlü. Gücünü buradan anlayabilirsiniz. Gücünü tamam abi. Gücünü böyle anlayabilirsiniz arkadaşlar. Makine gayet güçlü. Ben makinelerden çok iyi anlarım demiştim size. Hayatta yanılmam bir makinenin iyi olup olmadığını için. Yani toplamında bir dakika bile sürmedi. Makinenin gücünü siz buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Makine gayet iyi, güçlü. Performansı çok çok yüksek makine. Herkese e, tavsiye ederim makineyi. Fiyatı da çok çok iyi, uygun. Bu seri de çok güzel. E, elli otuz beş serisi de çok güzel. İki seri de kullanılır. Çok üst düzey. Yani başka bir markadan binlerce lira verip almayın arkadaşlar. Ben bu makineyi kendim kuaförde kullanmak için, bir kuaför olarak düşünün yani. Kuaförde kullanmak için aldım. Diş kalitesi çok güzel. Ön sıfırını şöyle göstereyim size. Hatta ön sıfırı e, jilet seviyesinde çok iyi ayarlanmış. Tam profesyonelce. APRİLLA elli elli ön sıfırını tam profesyonel ayarlamışlar. E, yani jilet seviyesinde e, Şu şekilde mandalla ileri geri yapıyorsunuz. Şununla sıfır yetmiş beş derecesine getirirsiniz. Şunla da tam ileri, e, dediğim gibi tam sıfır şekilde kullanabilirsiniz. Sakalınızı bile bununla sıfır bir şekilde alabilirsiniz. Hatta sıfırını da şöyle göstereyim arkadaşlar. Ne kadar sıfırın güzel olduğunu. Mesela evde sakal makal almak için sıfırı da böyle çok iyi kesiyor. Çok dişlerini güzel ayarlamışlar. Üst düzey ayarlanmış sıfırda. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, jilet jilet seviyesine. Sıfırı çok iyi makinenin. <clears throat> Şu şekilde. Sıfırı da gayet iyi. Hiçbir şeylik yok sıfırında. Şöyle görüyorsunuz gayet iyi arkadaşlar. Bunun sıfırı da çok çok güzel. Şöyle tekrardan şu şekilde göstereyim size. Faal üzerine. Sıfırı da bu şekilde. Gayet iyi. Sıfırı da çok güzel kesiyor. Hatta abinin sakalına şöyle bir deneme yapayım. Daha yakın size odaklayarak göstereyim şunu. Sıfırını görüyorsunuz arkadaşlar. Sıfırı da gayet iyi. Ortalama bir milim falan sıfır bırakıyor. Sıfır ayarı da bu şekilde. Sıfır ayarı da bu şekilde alıyor. Gayet güçlü makine. Güzel makine. Bunu sakal için, saç için <clears throat> her konumda kullanılır makine. Şarj tutumu çok güzel. Gücü çok iyi. Performansı çok güzel. Ee, makinenin dış aksam kalitesi. Yani e, diyebilirim ki size üç dört bin lira verip makine almanıza hiç ama hiç gerek yok. Ben bunu kuaförde kullanmak için makineyi aldım. Sadece altı yüz altmış dokuz T L, size o videomda da göstermiştim hatta. Ee, o videoyu görmek isteyen arkadaşlar, e, Migros çok uygun, çok kaliteli, çok uygun. Ee, Migros'ta diye bir videom vardı. Tıraş makineleri uygun. Uygun iyi makine Migros'ta diye bir videom vardı. O videomdan da bu makineyi görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, o videomda da söylemiştim. Kendim alacağım. Kendim almak için kullanacağım makineyi alacağım demiştim. Makine gayet güzel. Biraz ağır. Ağır makine. Çok hafif makine değil. Ağır. Ağırlığı güzel. Ağır olması iyi. İçindeki motoru e, güçlü olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Şöyle tarakları çok kullanışlı. Gayet iyi. Çok üst düzey. Yani ben sevdim taraklarını. Tamam, bir valf tarağı falan gibi değil. Ama e, evde uzun yıllar uzun yıllar tarakları kullanılabilir.
Tarak ömrü güzel. Bütün taraklar mevcut. Geçiş, geçiş tarakları hepsi mevcut. bir iki üç dört beş sın-, sınırlamaları çok güzel. bir iki üç dört beşten altı, altıya kadar taraklar mevcut. altı adet. Gayet güzel. Motoru, şarjı. Şu şekilde yapıp, e, biraz daha geri alıp bununla da sıfır yetmiş beş olarak çekebilirsiniz. Şu şekilde yapıp tekrar bir numarayı takıp kademesini ayarlayabilirsiniz bununla. Arka, e, şeyini güzel yapmışlar. Bu tırtıklı nokta elden kaymıyor. Normalde şunu yapmasalar makine elde tutmanız biraz zor olur çal-, çalışırken elinize s-, kayma ihtimali olabilir arkadaşlar ama bunu güzel ayarlamışlar. Makine güzel, gayet iyi, kullanışlı. Herkese alıp kullanmasını tavsiye ederim. Ee, ben makinelerden demiştim çok iyi anlarım. Çok güzel makine. Test, testiyle de bunu kendini kanıtlıyor. Ee, daha önce binlerce liralık makineler getirdim. Onlarla yarışır aynı ayarda. Performans, güç, hatta bazılarından da üstte diyebilirim. Fiyat performansı çok iyi. Fiyatı çok uygun. Gücü çok iyi. Herkes alıp kullanmasını tavsiye eder. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar.